Edeceğiz ama bu süreci zor atlatanlar var dedik. Faturalarını ödemekte zorlananlar var dedik. Dört arkadaş dedi ki bu işe bir çözüm bulmalıyız. Bi'Komşu uygulaması için harekete geçti. Nedir Bi'Komşu? Faturalar nasıl ödeniyor? İhtiyacı olanlar onlara nasıl başvuracaklar? Onu soracağız. Ezgi Ezdar'a soracağız. Ezgi Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Bir defa söyleyeyim, okuduktan sonra ben çok mutlu oldum. Gerçekten bu süreç içerisinde faturalarını ödemekte, bırakınız faturalarını ödemeyi, gerçekten insanlar akşam sofrasına koyacak yemeği zor bulan insanlar var ve bu süreci de doğru atlatabilmek için siz böyle bir proje geliştirdiniz dört arkadaş. Nasıl bir proje, nasıl çıktı bu fikir?
Evet, yani şöyle tabii ki bu koronavirüs sonucunda yalnızca sağlık açısından değil, ekonomik açıdan da çok etkilendi vatandaşlarımız. Dünyaca tabii ki etkilendi. Biz de tabii bu sorunları gördükçe kayıtsız kalamadığımızı fark ettik ve ne yapabiliriz diye düşündük. Dediğiniz gibi kira ve gıda konusunda ertelemeler olabiliyor, veresiye gibi sistemler yine o anlamda yardımlaşmalar olabiliyor ama fatura konusunda bir çözüm olmadığını fark ettik biz de ve Bi'Komşu, biraz da bu bizim çok derin bir kültürümüz olan komşuluk, imece kültüründen ortaya çıkan bikomşu.com'u kurduk. Ve gördük ki gerçekten büyük bir ihtiyaç varmış. Bizim de tahminimizin ötesinde bir yayılıma ulaştı. Biz tabii yardımcı oldukça da mutlu oluyoruz ve yalnızca 2 hafta oldu kurulalı.
Şimdi Ezgi Hanım, siz bu platformda ihtiyacı olanla, yani faturasını paylaşanla dayanışma gösterecek kişiyi buluşturuyor musunuz? Bu kişiler birbirlerini biliyor mu? Nasıl işliyor sistem?
Tabii şöyle iki yönlü çalışıyor. Basit bir web sitemiz var. Burada destek vermek istiyorsanız veya destek talep etmek istiyorsanız ilgili yere girdiğinizde karşınıza bazı hem doğrulama bilgileri çıkıyor, gerçek kişi olup olmadığınızı, hem de biz tabii yasalar el verdiğince bazı bilgileri alarak ihtiyacı belirlemeye çalışıyoruz. Kaç fatura olduğu gibi, ne kadarlık ödenmesi gerektiği gibi fatura bilgileri alınıyor ihtiyaç sahiplerinden. Bir yandan da destekçilerimiz yine aynı sistem üzerinden bilgilerini girerek faturaları görüntüleyebiliyorlar. Ve burada gördükleri fatura bilgileriyle bu kişilere yardımcı olabiliyorlar, faturaları ödeyebiliyorlar.
Şimdi izleyenlerin de anlayabilmesi açısından ve ihtiyaç sahiplerinin, biz bu sisteme girdik. Bir aile ya da bir kişi faturasını paylaştı.
Evet.
Belki elektrik faturasını, belki doğalgaz faturasını. Buna ilişkin bir ayrım var mı? Tüm faturalarımı ödeyemiyorum. Böyle bir talepte bulunabiliyor muyum?
Şimdi tabii bazı limitler var ama biz tüm faturaları kapsamaya çalıştık. Yani bunlara işte doğalgaz, elektrik, su, bunun yanı sıra telefon ve internet gibi yine faturaları girebiliyorlar sisteme. Ve burada tabii bazı, yani şöyle TL bazında da limitler yapmak zorunda kaldık maalesef. Bu limitler çerçevesinde çeşitli faturaları sisteme yükleyebiliyorlar, bilgilerini girebiliyorlar.
Peki nasıl ayrıştırabiliyorsunuz? Kötüye kullanmak isteyen de çıkacaktır ne yazık ki.
Evet, maalesef bunu düşündük ve bunu önlemek için arkada akıllı bir algoritma geliştirdik. Bazı filtrelemeler yapıyoruz bu konuda. Hatta bu kötüye kullanım sebebiyle maalesef birçok faturayı da kaldırmak zorunda kaldık, engellemek zorunda kaldık. Ama şöyle söyleyeyim, bazı bilgiler alıyoruz tabii ki. Yine bu KVKK yani Kişisel Verilerin Korunma Kanunu kapsamında bazı verileri alabiliyoruz kişilerden. Bunlar mesela hane geliri, hanede yaşayan kişi sayısı, işsizlik durumu gibi bilgiler alınıyor. Ayrıca gerçek kişi olup olmadığı telefon üzerinden doğrulanıyor. Bu bilgiler ışığında da arkada çalışan algoritmamız aciliyete göre faturaları öne çıkartabiliyor. Bu konuda da yine bir filtreleme oluyor.
Hı hı. Peki Ezgi Hanım, elinizde bir veri var mı? Kaç kişi faydalandı, kaç aile başvurdu, siz kaç kişiye bununla ilgili dönüş yapabildiniz?
Açıkçası rakamlar gerçekten çok umut verici. Gün geçtikçe daha da mutlu ediyor bizi. Şu an 2 hafta oldu. Tam olarak hatta birkaç saat önce biz de yayına almıştık web sitemizi. Tam 2 hafta oldu ve şu anda 7.700.000 yaklaşık lira değerinde fatura girilmiş durumda. Bunun 630.000'i ödenmiş durumda. Bu da demek oluyor ki yaklaşık böyle 3000-4000 aileye umut olmuş durumda Bi'Komşu.
Şimdi Bi'Komşu uygulamasında ben bir komşumun faturasını ödemek istiyorum. Bunun için bir yani dayanışma gösterecek kişiye bir limit konuyor mu? Yani herkes kendi bütçesi üzerinden bir komşuya destek olabilir mi?
Evet, yani biz limitlemeyi daha çok faturaların yüklenmesinde yaptık ama destek veren kişiler kendi el verdiğince istediği kadar faturaya destek olabilirler, ödeme yapabilirler.
Peki yasal olarak bir sorun var mı? Çünkü mesela belediyelerin yardım kampanyalarında çeşitli sorunlarla karşılaştık. Siz böyle bir uygulamayı öne çıkarttığınızda herhangi bir yasal zorunlulukla ya da bir tepkiyle herhangi bir yerden karşılaştınız mı?
Şimdi biz tabii mümkün olduğunca bağımsız hareket etmeye çalışıyoruz. Kamu açısından da bir destek alınmadı devlet tarafında veya orada bir işbirliğimiz yok şu an için. Şimdiye kadar inşallah da olmaz, bir engelle karşılaşmadık. Hukukçularımızdan tabii destek alıyoruz bu konuda. Ne tür veriler almamız gerekiyor, nasıl işlememiz gerekiyor hususunda. Henüz bir engelle karşılaşmadık. Oradaki avantajımız da şu, biz bir vakıf veya dernek değiliz. Tamamen bir inisiyatif, birkaç arkadaşın bir araya gelip kurduğu bir sistem. Ve bir ödeme sistemi yok Bi'Komşu'da. Yani bu sistem üzerinden bir para geçişi olmuyor. Tamamen bu insanları bir araya getiren bir platform olarak kurguladık. Herkes yani faturayı görüp faturayı ödüyor, kendi faturasını öder gibi. O sebeple de henüz bir engelle karşılaşmadık.
Ezgi Hanım, çok teşekkür ederiz. Uygulama için de fikir için de teşekkür ederiz herkes adına. Hem dayanışma gösterenlere de sizin aracılığınızla teşekkür etmiş olalım. Sağ olun katıldığınız için.
Çok teşekkür ederim. Bu fikri yaymak için de çaba gösterdiğinizden dolayı, bizi dahil ettiğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ayrıca son bir ekleme yapayım.
Elbette.
Bu sevgi ve umudun çoğalması ve sistemin yayılması için sosyal medyada hashtag Bi'Komşu olarak desteklerse buradan izleyen vatandaşlarımız çok mutlu oluruz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Ezgi Ezler. Teşekkürler katıldığınız için.